Allah.
Lebe.
Allah.
Takımın takımın mental gitti iyice anasını satayım. <laughs>
Talisca'nın düğünü var. Leik'te, Leik'te. Uzak sunucuya bağlantıyı kapattı diyor oğlum bu.
Erkan'ın düğünü var. iki bin otuzda, iki bin otuzda.
Oğlum biz topluluk rekabetçide gözüküyoruz.
Bak bak Emre başladı hayvan gibi oynamaya.
Beni oyundan attı.
Nerede bu?
E, gel katıl bir daha Hakoy.
Hah, katıldım tamam.
Talisca'nın düğünü var. Yılmazlar düğün salonunda.
Dur Yılmazlar diyor salonunda.
Yılmazlar düğün salonunda.
Hele bile skala rakibe de U S P'den böyle vur ağzına sıçmış senin.
Hadi lan oradan.
<laughs>
Vurdum bugün birkaç kere, niye öyle diyorsun?
Atakan ayıp sana gelip bize base'imize vurmak sana yakışmıyor. Bir başkan olarak sen.
Beyzinizi ateşe verin.
Zınk zınk zınk.
Baba Atakan'ın vuruşlara bak. Böyle rakibi niye böyle vurmadın? Vursaydın nükü böyle Serkan abi.
<laughs> Yat lan.
Allah skalanın Deagle teki gören var mı?
<chuckles> Çok iyiydi lan.
Beyler M P Freeze Time lütfen. M P Freeze Time ayarla ve warm up end.
Yo iyi iyi. Oo Acun. Acun'un vuruşlara bak.
Yat lan. Oo, Allah.
Hadi be.
Acun şuralara yanaşıyor olabilir.
Bu sefer yemedi. <chuckles>
Atakan'a bak hele ya. Warm up end.
Skala da dama çıkıp bize mi sıkıyor orada?
Yok be, onda değildim.
Haydi beyler.
Para. Nasıl para?
Üşendim oraya kadar çıkmaya.
Ne yapıyoruz Serkan abi? Taktiğimiz ne?
Yok bam bam bam.
Tokat mı?
O ahlen bir skala.
Emre dışarıda.
Aa, skala.
Emre dışarıda.
Skala suda.
Balkonda. Böyle söyleyeceğiz mi?
Skala nerede?
Yer söylemek serbest. Balkondan aşağı atladı, aşağı atladı.
Bomba yanımdaydı.
E, pingim yok ki ne yapayım, vuramadım.
Bu bomba nerede?
Yan tarafta suya düştü herhalde benden.
Aynen arvadını.
Oy!
Allah!
Allahu Ekber.
Ayıp lan sana.
B Z R B S.
Sağ sol geri. Sağ sol geri.
Oğlum eskiden bunu oynarken Erhan dayım yer söyledikçe acayip mutlu oluyordu ya.
<laughs>
Yer söylemeden nasıl oynayacak bu oyun?
Bana Bire bırak bizi ya. Bir tane mermi atalım bana.
Alt kat alt kat.
Allah.
Bravo.
Mermi de yediremeyeyim lan.
Dur şimdi.
Skala ne yapıyorsun? Balonları mı patlatıyorsun şey?
Ee,
Evet, tamam hadi tamam.
Serkan abi ben bir bir bir
Oğlum M P Freestyle böyle şey olunca alışamadık ha.
bir arttırabiliriz bir üç beş saniye istiyorsanız.
İyi iyi boş ver. Kalsın.
hadi canım.
Skala H S'den başlıyor beni görünce.
Tamam gitsin. Selam söyleyin kendine.
Baba.
Oğlum gerçekten headshot başlıyorlar lan.
Oy. Öz Yılmazlar düğün salonunda. Öz Yılmazlar düğün salonunda.
Oğlum
Tüh. Bu kadar erken başladı.
gene H S ha.
Ya buraya oturmak ne abi ya?
Bombayı düşürdü. Şuralarda falan ha, söyleyeyim sana.
Ha, beni buralarda bir yerlerde vurduydu.
Evde. Ev üst kat.
Serkan abi amma mıymış bu ya? <laughs> Amına koyayım.
Harbiden anasını satayım.
Aha evde.
Çatı, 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 çatı. En, en üstündeydi.
Çatının en altında Sezer abi.
Götüm sıkıştı.
Geziyor oralarda, bir şeyler yapıyor.
Uuu Allah. Save save Serkan abi save. Şu an var ya yerinizden çıkabilir.
Allah. Önümde duruyor ya şey.
Hakikaten yetmiş üç vurmuşum lan.
Heyecanlandırayım biraz dedim ama.
Hmm. Alan söyleseydin.
Tüh. Oğlum niye oluyor?
Ya Allah'ım salli aleyhi seyyidina.
Nerede? Serdar al şunu, al al, balkonda adam.
Skalayı hiç bilmiyorum.
Hiç mi çatışmaları görmüyorsun, duymuyorsun? Tamam, yerini belli etme artık, yerini belli etme.
Bomba bomba atıyor böyle.
Ya yerini belli etme ne?
Ev bölgesinde adam. Yerini belli etmeden oyna. Kurdu içeri.
Bak Serkan orada o köşeye pusuyor ha, dikkat et.
Abi, abi niye
Aa.
Helal lan sana.
pikledin erkenden Serkan abi?
Helal lan sana.
Skala smoke'u da atamayız.
iki bin otuzda, iki bin
Hmm.
Bilerek öyle attım ya kafa karışsın diye.
otuzda.
Ra- rastgele bir smoke
Helal olsun sana.
Smoke.
attım içeri.
Ba bayağı iyisin.
Smoke'a bakmadım ben.
iki bin otuzda, iki bin otuzda.
Aldım aldım sakin. Yok.
Serkan abi hardcore yeni lok ya.
Hmm.
Ananı avradını sikeyim böyle o şeyi.
Ah be.
Emre dışarıda.
Evin içinde merdiven önü.
Tamam. Dışarıda. Hey!
Aha orada oturuyor
Helal be.
Oğlum bizim takım ne yapıyor lan böyle?
ya. Allah'ım.
Ben bizim takım çözemedim.
Biraz mantıklı düşünüyorum. Mantıklı düşünmemem lazım.
Ben A W P'yi nasıl çözeceğim?
Oğlum vurduğun yerde bekliyorsun lan adamı.
Ah be ya. Alttaydı. Alttaydı.
Biri balkonda kapı açıp kapatıyor.
Ya sikerim böyle oyun şimdi.
Sezer'e bak Sezer'e. Gel gel.
Biri üstte bu arada. Üst katta.
Ah ya doksan ne lan? İkisi de üst katta.
Oğlum ben görmedim lan Sezer'i hiç.
iki bin otuzda, iki bin otuzda.
Bakıyorum da ha.
İyisiniz.
Neyse ya ben bunları C T'ye geçeyim ağlatacağım ya.
Gel Emre. Gel gel. Takip beni. Gel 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 gel. Bre.
Vurdum birini, diğeri de aşağıda.
Sezer'in rakibi eli ayağı tutmuyor ha.
Hı
<laughs>
Bak yemin ederim eli ayağı tutmuyor.
hı.
Sezer'in ben A K spreyini, M dört spreyini görüyorum. Gözüm kanıyor. Bizde oynayışa bak ya.
Hı.
Lan yemin ederim Sezer'i izlerken bak skaladan daha çok bazen dedim.
Oo içerideymiş ya.
Birbirlerinin trade'ini alıyorlar amına koyayım. Oyunda almıyorlar birbirlerinin trade'ini.
Genelde farklıya dönüyor gibi yapıyor.
Ağlarım ya trade'imi alın diye oyunda.
Sabır taşı bu, sabır taşı.
<laughs>
A W P var dışarıda. Bir yerde demek ki. Beni nereden vurdu hiç anlamadım. Evin altındaydım ben.
Çok bekle biraz, zaten mantıksız bir hareket yapar sizler şimdi.
Aa. Üst katı yakıp oynayayım dedim ya.
Allah Allah hanım niye tekrar A W P alıyorsun? Hanım A W P dışarıda.
Niye almayayım?
Dikkat edin. İyi vurdu beni. Tehlikeli.
E, şeyde kulübede.
Ah be.
Balkonda. Balkonda Emre. Üst kat.
Ya elimin
Nerede?
Kulübe, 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 kulübenin orada.
ayarını tüküreyim ya. Balkonda vuramadım.
Gördün gördün sağ sağ üstün. Bravo.
Lan tek bir damage atamamışım ya.
Sezer'in ping fark ettiriyor gibi. Ben abo ben hiç vurmamışım lan. Birbirimizi bloklamayalım.
Biri aşağıda biri yukarıda galiba, bilmiyorum ki.
Üst katta diğeri. Altta altta alta indi. En altta takılıyor şimdi. Gelir merdivenden. Teknenin oraya inikti.
Neredesin lan? <laughs> Lan ne yapıyorsun burada? <laughs> Oğlum ben var ya camı kırdın ya aşağı atladın sandım. Aynen kafayı.
Nice save.
Ben de o yüzden dedim o arada smoke bari şey yapayım. Bombaya smoke atayım dedim. Abi hiç yakışmadı bize. Az canı hanımın dışarıda. Alt kattaydı.
Ha?
Lan merdivende ya, üst katta.
Ah!
Aynen.
Neresi? Sen skala info ver.
Balkon tarafı yanlış anlamadıysam.
Aa.
Yap desen yap.
Yok ya.
Bak Allah benim belamı versin daha bomba kırıp adam öldürmek ya.
<laughs> Hayır bu arada bomba attı ya Emre. Smoke açılmadı. Yani seni seni görerek vurmadı. Yok öyle bir şey.
Sezer life game atıyor ya. Vallahi life game attı bize.
Sezer Life Game atıyor şu an gerçekten arkadaşlar. on beş kill, on beş kill. Bakalım. Beyler beraber trade'li. Ayrı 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 gayrı gitmeyin. Gelin trade'li.
Ah be ya.
Nasıl vuramıyorum lan ben bunu? Oğlum nasıl vuramadım yarım saat?
Helal.
İkimiz nasıl vuramadık? Biri altta, biri de ortalarda bir yerlerdedir. Bilmiyorum. Bomba da düştü. Kötü oldu. Dışarıda gördün sol, sol, sol. Uzak. Sol uzak. Biri de ev bölgesi. Aha.
Suda suda suda.
Tamam, ikisini de gördüm.
Bekle bekle ölme ona hiç.
Sezer seni bıçaklayacaklar. Kafana sık.
<laughs> Sezer seni bıçakla.
Ben sık- <laughs> ben sıkarım.
<laughs> Sezer seni bıçakla. O nasıl bir çaresizlik ya?
Yok lan, biliyordum bıçaklamayacağınızı da. Bir an ben...
Bu arada ben bıçaklardım. Ben çok yaklaştım.
Ne yaptınız beyler? Niye? Niye böyle yaptınız ki? Bak.
Oyun dondu lan bende.
Beyler. Eko'yduk niye geçen round? Niye silah aldınız ki? Keşke söyleyeydim. Nasıl şu an?
Keşke söyleyeydim.
Bunların parası da bitti zaten.
Bu round çekelim. Haydi.
Ya anasını satacağım bu klavyenin ya.
Nerede bekliyordu?
Ben bu klavyenin anasını, babasını.
Of.
Atakan yerinde yerinde.
<laughs> Oha nasıl?
<laughs> Yerinde yerinde diyorum ya.
<laughs> Buraları
Gidip o taşın arkasına dur.
oldlar bilir burayı, oldlar. Haydi bu el Eko. Eko. Eko Eko. Şuradan şuradan.
Zıpla. Kabul et, kabul et, kabul et. Tamam. Anladım.
Üst katlı üst, üst katlı üst, üst katlı.
Öl artık.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Sakin Serkan abi.
Balkon bölgesi skala.
Atlamak zorunda atlamadı.
Onu şaşırt. Ona küçük sürprizler yap.
Silahı da yok ha.
Sürprizler yap.
Abi! Abi!
Ona hadi lan.
Öl artık.
O, ona küçük ona küçük sürprizler yap.
Rahat ol. Rahat ol.
<laughs>
Çok korkuyorum.
Nasıl ölmüyorsun ya? Dört tane anasını satayım ya.
Şeyden geldi ya, duvardan geldi.
Haydi devam devam.
Ananı.
Bildiğimiz yer. Şuralara dikkat ama. Balkon bölgesine dikkat. Alıyor adam bak orayı.
Allah!
Tamam, sıkıntı yok.
Yanım!
Hı.
Yandım Allah kaldır beni. Nur içine daldır beni. Uhuhu Allah.
Bu Allah. Hani işkanın düğünü var cennette cennette.
Uhu.
Beyler bu bize yakışmadı.
<laughs> Erik abi içeride otlanıyor.
Beni hayatta bulamayacağınız bir yerdeyim.
Bulmayı aramızda aramaya uğraşmıyoruz ki.
İnan umurumda değil.
Arayın oğlum. Arayın. Şu an aramaya çıktılar.
Taşında falan oturup bu gene.
<laughs>
Taşa yazı yazıyorum.
İçeride bu arada.
Adını dağlara yazdım yarim. Bulu ambara kazdım.
Sevli ya.
Oraya Mac'ten mi seviliyorsun?
Gitti o teleportun içine falan mı oturdun anasını satayım ne yaptın? Allah'ım yarabbim <laughs> save attık ya.
<laughs> Ne yapayım oğlum, Allah Allah. Niye bilerek ölelim?
Geçiyorum abi hemen.
Şimdi zor. Şuraya her round gidiyor skala ama. Tamam güzel güzel.
Serkan abi.
Neresi neresi?
Üste oturuyor bir tanesi, C T R L basık.
Skala benle gel. Skala benle gel.
Aynen Serkan abi. Aynen Serkan abi.
Akıllarını alacağım kendileri.
Dışarıda.
Tamam kurmadı. Ananı sikeyim.
Helal.
Ay! Yetişemedim.
Bravo Skala.
Biri yukarıda.
Dışarıda lan. Lan oğlum. Aman ya. Üstü vur.
Öl artık.
Diğeri dışarıdaydı.
Ya sabır.
Neredeydi hakikaten?
Balkondaydı. Kapıyı açtı. İçeri girmiş olabilir. Kapı açma fake'i vermiş olabilir. Ama balkondaydı en son.
Anasını satayım ya.
Helal.
Buradayım, buradayım.
Oo!
Buradayım.
Skalacığım gerçekten yani info ver ya. Tamam anlıyorum, balkonda ne yaptığını söylemiyorsun, bir şeyini söylemiyorsun. Senden zorla ağızdan laf alıyoruz.
Yakın yakın merdiven.
Ananı.
Yetişemedim.
Bravo.
Curun oldu.
S G G, S G G yaz. S G G.